Al arabayı.
Ne oldu Davut?
Baba içeride mi?
Davut iyi misin sen?
Bir şey yok minik, içeride mi baba?
İçeride.
Davut ne oldu ya? İyi misin? Bir sıkıntın mı var?
Baba, özel konuşalım mı biraz?
Allah Allah, ne oldu ya? Benim yanımda niye konuşmuyorsun? Benden rahatsız mı oluyorsun Davut kardeş?
Mert, sen çık. Bu bir halt yemiş belli. Önce fırça geleceğinin de farkında, onun için baş başa kalmak istiyor.
Eyvallah baba. Geçmiş olsun.
Hiç. Başaramadım. Ha?
Baba, bu Sarp son anda geldi yine.
Sonra da seni bu hale soktu, öyle mi? Ah Davut ah, bir şeyi beceremiyorsun. Ne diyeyim ben sana?
De diyeceğini babam da. Bu Sarp son anda elimizden kaçıyor, kurtuluyor. Sanki haberi varmış gibi son anda gelip evdekileri kurtarıyor.
Yani Davut, ne diyorsun?
Diyorum ki bu herif bir yerlerden ne yaptığımızı mı öğreniyor, bizi mi dinliyor? Anlamadığımız, bilmediğimiz bir şey mi var baba?
Beceriksizliğine kılıf arama.
Eyvallah baba. Beceremedim. Ama bence dediklerimi bir düşün.
Hadi git dinlen. Şu yaralarını da göster. Bir daha da böyle yamuk yumuk ağızla burunla karşıma gelme benim. Hadi.
Eyvallah baba.
Mert, kızı kurtarmak için Sarp'a mı haber verdin yoksa?